Ekipleri e, saldırganları yakalamak için çalışmalarını sürdürüyorlar. Şu an Maslak Acıbadem Hastanesi'nin önünde oldukça kalabalık. Sanatçının yakınları, sanatçı dostları haberi alır almaz hastaneye akın etmiş durumdalar. Kendisinin sağlık durumu ile ilgili bilgi almak için şu an hastanedeler. E, oldukça yoğun bir kalabalık var. E, bilgileri tekrar toparlayalım. İbrahim Tatlıses uğradığı silahlı saldırı sonucu bir program çıkışında aracına bineceği esnada e, uğradığı silahlı saldırı sonucu yaralandı. Önce Şişli'de bir hastaneye, burada fazla müdahale edilmeden kendisine Maslak'taki Acıbadem Hastanesi'ne sevk edildi. Ameliyata alındı, başından yaralandığı bizim aldığımız bilgi, ancak yarasının ciddiyeti, hayati tehlike teşkil edip etmediği konusunda henüz net bir bilgi yok. Ameliyatın ardından hemen yoğun bakıma alındı İbrahim Tatlıses. Şu anda da yoğun bakımda tedavisi devam ediyor. Ancak tekrar edelim, İbrahim Tatlıses'in durumunun durumu ile ilgili, hayati tehlikesinin olup olmadığı ile ilgili e, bekleyip göreceğiz. Hastaneden resmi bir açıklama yapılmasını bekliyoruz.
Evet, ayrıntıları Gökhan Yivciger attı, anlattı. Sanatçı İbrahim Tatlıses Şişli'de silahlı saldırıya uğradı. Tatlıses'in Maslak'ta bir araçtan uzun namlulu silahla ateş edilmesi sonucu yaralandığı öğrenildi. Özel Levent Hastanesi'ne kaldırılan ünlü sanatçı daha sonra Maslak Acıbadem Hastanesi'ne sevk edildi. Ünlü sanatçı hemen ameliyata alındı. Tatlıses'in ameliyattan çıktığı ve yoğun bakıma alındığını söyledi Gökhan Yivciger bize.